Rojbaş arkadaşlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kanala abone olmayı, kanalı büyütmeyi hep birlikte yapacağız. Bu sizin kanalınız. Onun için bugün önemli bir konu var. Gerçekten önemli konu var. Çünkü Kürtler açısından da çok hassas olan, bölge açısından çok hassas olan SDG entegrasyonunu konuşacağız. Muhtemelen SDG entegrasyonu artık bir aşamaya geldi ve Mazlum Kobani bununla ilgili bir açıklama yaptı ve ben de kendi bölgedeki kaynaklarımda, üst düzey kaynaklarımda biraz bilgi almaya çalıştım. Bunun arka perdesi ne? Çünkü Mazlum Kobani birkaç gün sonra heyetimiz tekrar Şam'a gidecek ve yeni bir, daha doğrusu Suriye ordusunun içerisinde entegre olunabileceğini söyledi. Şimdi bunun mevzuatları var, bunun yapılanması var, bu nasıl olacak? Tabii öncesinde bu iş nereden başladı? Biliyorsunuz Tom Barrack hep dışarıdan Rojava'ya bakarak açıklamalar yapıyordu. Hep Şam'ın penceresinde ya da Ankara'nın penceresine açıklamalar yapıyordu. Yani daha çok Şam'ın ve Ankara'nın, özellikle Şam'ın işine gelebilecek açıklamalarda bulunuyordu. Bu zaman zaman Rojava'yı bir şekilde Rojava'nın tepkisine de neden oluyordu ya da bölgesel aktörlerin tepkisine de neden oluyordu. Ama Tom Barrack hep bu cepheden açıklamalar yapıyordu. Ben de yayınlarımda Tom Barrack'ın hala o Arap, Hristiyan Arap milliyetçiliğinin devam ettiğini ve bu Hristiyan Arap milliyetçiliği bir şekilde de aslında yani o Arap milliyetçiliğini bir şekilde de Ahmet Şara ile birlikte ya da dil birliği içerisinde ciddi yardımcı olduğunu söylemiştim ki bu doğruydu. Yani oradan kopamamış, doğru, uzun yıllar önce Amerika'ya gitmiş, Amerika'da kalmış, bir sermayedar olmuş ama geldikten sonra da o pencereden aslında hala o pencereden Kürt meselesine bakmaya çalışıyor. Oysa o Kürt meselesi artık 100 yıl öncesinin Kürt meselesi değil ya da Kürtler 100 yıl öncesinin Kürtleri değil artık. Kürtler bir şekilde kendilerini savunmasını artık biliyorlar, kendi savunmalarını yapabiliyorlar, siyaseti biliyorlar, diplomasiyi artık çok iyi yürütüyorlar. Kurumsal ve devletleşme olgusu konusunda bayağı ilerleme sağladılar. Bunun için Tom Barrack'ın söyledikleri bütün söylemler daha çok şeye yarıyordu. Daha çok Ahmet Colani'ye, yani Şam'a yarıyordu. Fakat geçenlerde biliyorsunuz Rojava'ya gitti. Rojava'ya gittikten sonra bakış açısının değiştiğini söyleyebilir. Çünkü orada demiş ki orayı gördükten sonra, Rojava'yı gördükten sonra, SDG askeri yapılanmasını gördükten sonra evet aslında sizin söyledikleriniz doğru demiş. Yani siz söylediklerinizde haklısınız demiş. Yani bunu birebir söyleyen Tom Barrack'ın kendisi. Yani çok net kaynaklardan aldığım bilgi. Tabii bu söylemi ya da bu söylemi söylemeye teşvik eden CENTCOM komutanının da katkısı var elbette ama coğrafyayı, yapılanmayı, kurumsallaşmayı da görünce bir şekilde evet bizim söylediğimiz işte gelin Şam'a böyle koşulsuz ya da şusuz ya da silahınızı alın Şam'a katılın ya da HTŞ'ye katılın gibi söylemlerin aslında karşılığını olmadığını bir şekilde kendisi de fark etmiş ve ondan sonra bu söylemi, talepleri ademi merkeziyetçi ve SDG'nin entegrasyonu konusunda yeniden bir takım görüşmeler yapılmış ve bunları getirmiş, Şam'a taşımış, Ahmet Jolani'ye söylemiş. Ahmet Jolani de biliyorsunuz Dışişleri Bakanı'nı hemen Ankara'ya gönderdi. Ankara'nın onayını alıp almayacağı konusunda bir şekilde böyle bir münazara yapıldı. Yani bir pazarlık yapıldı, görüş alışverişi yapıldı falan. O hat böyle ciddi bir şekilde hareketlendi. Sonra biliyorsunuz Güney Kürdistan hattı hareketlenmeye başlandı falan. Fakat <clears throat> şey çok net. Mazlum Kobani şunu çok iyi söylemişti. Tom Barak'ta açıkçası gelinen aşama benim kaynaklarım eğer beni yanıltmazlarsa ki ileriki süreçlerde tabii Şam eğer bu pozisyondan caymazsa SDG özel bir kuvvet olarak yeniden bir Suriye ordusu yapılandırılıyor. SDG tamamen özel bir kuvvet olarak gibi IŞİD'e karşı, terörle mücadeleye karşı Suriye'nin genelinden hepsinde operasyon yetkisine sahip olacak, mücadele yetkisine sahip olacak. SDG'nin özelliği bunun üzerine isim değişebilir. Bakın isim değişebilir çünkü ordu HTŞ değil artık. Yani Şam'da ya da Suriye'de yeni bir ordu kurulacak ve bu orduda herkes yerini alacak. Dediğim gibi Durziler de muhtemelen yerlerini alacaklar. Ama SDG'nin mevcut, özellikle SDG'nin o şey gücü, <clears throat> özel kuvvetler gücü daha çok bir özelliği olacak. Aslında o daha çok işte Suriye'nin her tarafında terörle mücadele, özellikle Rojava'da ama bağımsız olacak. Rojava'da daha çok da Suriye'nin her yerinde terörle mücadeleye karşı özel bir birlik olarak duracak. Bana göre YPJ'de Rojava'nın bir şekilde Rojava'nın özel kuvveti demeyeyim ama asayiş birimi olarak, iç asayiş birimi olarak kalacak. Yani şu anda mevzuat durumları tam net olmamakla beraber böyle bir plan üzerinde şu anda konuşuluyor ve bir aşamaya da gelinmiş bu plan. Önümüzdeki günlerde tekrardan Rojava ve SDG heyeti Şam'a gidecek ve bu Durumu muhtemelen bir sonuca bağlayacak ya da bir iki toplantı sonrası bu durumu sonuca bağlayacaklar. Bu önemli gelişme açıkçası, çünkü biliyorsunuz dün Hamas ile İsrail'in anlaşması konusuyla ilgili bir takım şeyler söylemiştim ama bir iki arkadaş şey söylemişti. Yani fikirlerin ya da tespitlerin doğru olmadığını falan. Aksine tespitler çok doğru çünkü bu mevzuat, Orta Doğu mevzuatı değişimi de biliyorsunuz Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başladı ve gelinen aşamada da Hamas'ın İsrail'e anlaşması ile ilgili tekrardan başka bir reyona girebilir. Yani tekrar başka bir versiyona girebilir. Yani analiz yaparken tabii çok kapsamlı yapmak zorundasınız. Yani günlük hep işimize yarayacak ya da hep Kürtlerin işine yarayacak söylemlerden ziyade daha çok işte objektif olmak zorunda. Yani Kürtlerin işine yarayacak ve yaramayacak ya da uluslararası ilişkiler hiç bizim istediğimiz ya da bizim duygularımızı okşayacak şekilde gitmiyor. Uluslararası ilişkiler daha çok çıkar ilişkileri. Bugün düşman kesilirler, ertesi gün yan yana gelirler. Dikkat edin, Mısır ile Türkiye'yi düşünün değil mi? Birbirlerine neler söylüyorlardı. Bir anda bambaşka bir aşamaya geldiler ve dost oldular. Çünkü onun için Amerika'nın ya Trump'ın açıkçası isteği şu, çok net. Trump şeyi bir araya getirmek istiyor. Yani Türkiye ile İsrail'i bir araya getirmek istiyor. Burada bu şey değil. Yani bu afaki bir söylem falan değil. Bunun için bir takım görüşmeler de yapılıyor. Fakat burada işte artık SDG'nin ya da Rojava'nın kurumsallaşması ve hattının netleştirmesi gerekiyor. Burada da eğer bu anlaşma yapılırsa, eğer bu anlaşma oluşursa açıkçası bu anlaşma Rojava'nın yararınadır, SDG'nin yararınadır. Ama bu haliyle yapılırsa tabii ki elbette bir takım çomak sokmak isteyenler olacaktır bu anlaşmanın ya da SDG'nin, yani daha doğrusu özel askeri biriminin kendisini lağvetmesi için bir takım girişimlerde bulunacak. Ama benim anladığım, kaynakların aktardıkları özellikle SDG'nin yapısı biraz daha terörle mücadeleye karşı özelliğini koruyarak isim değişebilir ve yeni yapılandırılacak, yeniden inşa edilecek Suriye ordusuna katılacak. Suriye ordusu yeniden yapılandıracak. Bu haliyle Suriye ordusunu ne SDG kabul ediyor, ne CENTCOM kabul ediyor. Aslında Tom Barrack da Rojava'dan sonra Tom Barrack'ın da aslında bunun mantıklı olmadığını ve birebir heyete söylediğini de söyleyebilirim. Onun için SDG yeniden yapılandırılacak Suriye ordusunun içerisine katılacak ama özelliğini koruyacak. Yani terörle mücadeleye karşı özel bir birlik olarak kalacak. İsim bilmiyorum tabii, o isimler ya da nasıl şekillendirilecek onu bilmiyorum. YPJ'nin de Rojava'da ve Güney Rojava'da ve Kuzey Suriye'de daha Doğu Suriye, Doğu ve Kuzey Suriye'de daha çok asayiş olarak, oranın iç asayişi olarak muhtemelen görevlendirilecek. Sınır hatları üzerinden de başka bir proje üzerinde çalışılıyor. O daha netleşmedi. Bence bana göre bu ikinci toplantıda bu da bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Çünkü ikinci toplantı yapılacaksa orada belli şeyler artık netleşecek. Bir de biliyorsunuz toplantıyı Şam tıkatmıştı ve görüşmek istemiyordu. Ahmet Colani ABD'den döndükten sonra, Birleşmiş Milletler toplantısına döndükten sonra görüşmeler tamamen tıkanmıştı. Bunun üzerine de bir takım gerginlikler yaşanmıştı. Hatta çatışmalar çıkmıştı. Fakat onun önüne geçildi şu an ve muhtemelen tekrar müzakereler başladı ve bu müzakereler dediğimiz gibi yani SDG çok net, Rojava çok net, yani Ahmet Şera, Ahmet Colani'nin ya da Türkiye'nin koymuş olduğu modelleri kabul etmediler ve ademi merkeziyetçi model ve aynı zamanda SDG evet yeni bir inşa edilecek Suriye ordusuna katılacak ama özelliğini özel birim olarak kendisini koruyacak. Dediğim gibi isim değişebilir ama özel birim olarak yeni Suriye ordusunun içerisinde de görev alacak ve bana göre yeni Suriye ordusunun içerisinde de en güçlü birim de SDG'nin kendi yapısı olacak. Çünkü SDG güçlü bir ordu ve yapılanması da oldukça güçlü. Yani artık bu saatten sonra HTŞ'nin SDG'yi dönüştürme gibi bir pozisyonu kalmayacak. Daha çok SDG'nin açıkçası Suriye ordusunu ya da HTŞ'yi dönüştürebilecek bir aşamaya geçildiğini de söyleyebiliriz. Hepinize sevgi ve selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun. Kanalı hep beraber büyütelim arkadaşlar. Dediğim gibi hala belli bir aşamadan sonra daha farklı yayınlara geçeceğiz. Ama şu aşamada mevcut işte bu şekilde bilgilendirmeler yaparak yayın yapmaya çalışıyoruz. Sevgiler.